Yeniçağ T V ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler. Ekonomiye dair gelişmeleri konuşacağız ama hemen öncesinde canlı yayın konuğumu takdim etmek istiyorum. Sakarya Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Tahsin Bakırtaş bizlerle. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Ee, evet, ekonomi adına önemli bir gündü dün çünkü Para Politikası Kurulu toplantısından faiz kararı geldi. Beklentiler üzerine sabit bırakıldı. Hemen ilk değerlendirmeleri alalım sizden. Tabii ki yine yanlış verilmiş bir karar ama bekliyorduk, evet.
Zaten yani artık sanırım yüzde on dörtü nas olarak kabul etmişler ve onun ne üzerinde ne altında bir faiz indirimi yakın zamanda ortaya çıkmayacak gibi. Karar metnini incelediğimizde karar metni hemen hemen aynı. Yalnızca bir makro ihtiyati tedbir diye bir kavram, tek yenilik o. O da yani Merkez Bankası artık krizi kabul etmiş görünüyor. Çünkü bu kriz dönemlerinde bir kullanılan bir kavram ve Basel üç dediğimiz bu finansal sistemi düzenleyen bir mekanizmanın aslında ortaya konma biçimini tanımlayan bir kavram. O kavrama atıf yapması bence önemli ve yakın gelecekte biz gece yarıları bazı bankacılık ve finansal piyasalara ilişkin bazı düzenlemelerle karşı karşıya kalacağımızın habercisi o kavram. Yani bu daha çok sistemik risklere karşı merkez bankalarının geliştirdiği önlemler paketini aslında basit tanımıyla içerdiğini söylemek gerekir. O nedenle özellikle bankaların sermaye yapısını güçlendirmesi, çünkü bu, bugün de baktığınızda düşük faizli krediler piyasaya pompalanıyor. Bu düşük faizli krediler pompalandığı zaman bankaların rasyolarında olumsuz gelişmeleri özellikle kamu bankalarında engellemek adına bankacı, bankaların sermaye yapılarını güçlendirmek, munzam karşılık oranlarını düzenlemek gibi politik araçları çok yakında biz gece yarıları düzenlemeleriyle karşı karşıya kalacağız. Bu açıdan önemli olarak tek değişiklik o olarak o olduğunu ve önemli olduğunu söylemekte yarar görüyorum. Onun dışında söylenecek bir şey yok.
Şimdi kurlara baktığımızda
Merkez, bugünkü geçen programlarda söylediğim aynı riskler devam ediyor. Bu risklere karşı bütün dünya faiz artırımına giderken siz hala faizi yüzde on dörtte tutup enflasyonun ki yüzde yetmiş civarında artık Nisan'ın sonundaki enflasyonun yüzde yetmişe doğru tırmanacağını gördüğümüz bir ortamda siz yüzde on dörtte faizi tutarsanız e, bu başka riskleri ortaya çıkaracaktır.
Hı hı.
Artık o riskleri konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani artık e, Merkez Bankası'nın faizini piyasaların da artık içselleştirdiğini, değişmeyeceği anlamında. O nedenle başka şeyleri konuşmak ve başka şekilde önlemleri konuşmanın daha yararlı olduğunu düşünüyorum Kübra Hanım.
Evet, şimdi tabii e, sadece içeri değil dışarıda da çok büyük riskler bizi bekliyor. Amerika Birleşik Devletleri faiz artırımına başlayacak Mayıs ayında birden fazla elli baz puanlık faiz artırımı bekliyor. Hatta yetmiş beşi fiyatlayanlar da var ve doksan beş milyara dolar, doksan beş milyar dolara yakında bir sıkılaşma bekliyoruz. E tabii bunun etkilerini e, göreceğiz, illaki hissedeceğiz ama şu anda baktığımızda kur herhangi bir karara tepki dahi vermiyor.
Sıkılaşma.
Yani bir oynama bile yok. Yani bir şekilde tutuluyor belirttiğiniz gibi.
E, çünkü e, Kübra Hanım, bunu ben bir, e, şey Ocak'tan bu yana söylüyorum. Yani biz e, hala kendimizi serbest piyasa, yani esnek kur sistemine dayalı olarak algılayıp piyasaların da öyle ulaşacağını bekliyoruz.
Hı hı.
Bunun böyle olmayacağı açık. Çünkü biz sürüklener kur sistemi diye dediğimiz bir sabit kur sistemine yakın bir kur sistemine geçtik. Fiilen geçtik. Bunun resmi bir açıklaması olmadan fiilen buna geçtik. Şimdi Merkez Bankası ne yapıyor? Kuru belli bir noktada tutmak için sürekli döviz satıyor. Bakın, kur mevduatı diye bir şey çıkardılar. Oradan epeyce bir piyasaya kur, değil mi? Şey yaptı. Yani dolara dön, dolardan T L'ye döndü ve akışı engelledi. Artık bir başka bir şey daha getirdik. Yaptığımız ihracatın yüzde yirmi beşini Merkez Bankası'na getirip ihracatçı yatırıyor. E, bu gittikçe piyasada müthiş bir stres oluşturmaya başladı. Niye? Bugün yayınlanan rakamlar var. Yani Merkez Bankası kısa vadeli Türkiye'nin bir yıl içerisindeki borcunu ortaya koydu. yüz yetmiş altı milyar dolar civarında bir borcumuz var.
Evet.
Bunun kırk milyar doları firmaların ithalat kaynaklı borcu. Yani ithalatçı firmaların borcu. Bunu ne yapacak ithalatçı? Ödeyecek. İthalat yaparken yapan firmalar ağırlıklı olarak ihracat yapan firmalar. Onu aldığı, yaptığı ihracatı, aldığı dövizi Merkez Bankası'na yüzde yirmi beşi getirince ne yapacak? Piyasadan döviz arayışına girecek. Bunların hepsi bakın risktir. Bunu sürdürme şansı yok Merkez Bankası'nın. Ben birkaç aydır hep bunu söylemeye çalışıyorum. Ve o nedenle Ocak-Şubat ayında da Merkez Bankası'nın rezervlerinde bu tür rezerv düzenlemelerine rağmen, rezerv artışları düzenlemelerine rağmen üç milyar doların üzerinde bir rezerv kaybı olmuş.
Artı Türkiye'de kaynağı belli olmayan bu net hata noksan dediğimiz kalem vardır. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde elli milyon dolar olan şey bizde milyar dolarlardır. Bu dışarıdan kaynağı olmayan gelen paradır ya da çıkar girer. Onlara baktığınızda orada da bir azalma, yani çıkış söz konusu. Artı bizim doğrudan yabancı sermaye bize doğru akmıyor, bizden dışarıya çıkıyor. Bunların hepsini bir araya getirdiğiniz zaman Türkiye'de basılmış olan dövize patlaması kaçınılmaz hale geliyor. Dün başka rakamlara baktım. Yani çünkü piyasada bazı iktisatçılarımızın bizim hemen şunu söylüyorlar. Yani para arzı arttı. Para arzı artınca hemen enflasyona neden olacak. Böyle bir şey yok. Yani ekonometrik olarak baktığımızda şunu gördüm ben. Yani bugün para arzını artırdığınız zaman bu dolaylı etkiler sonucunda altı ay sonra fiyatlara yansıyor, tüketici fiyatlarına. Ama kura iki ay sonra yansıyor. Ve bu nedenle Aralık ayındaki yüzde on altı para arzı artırmışız. M biri artırmışız. Şeyde de Ocak ayında da yüzde on bir artırmışız. Bunların yansıması Mayıs-Haziran aylarında olacak.
Evet.
Ve Türkiye'de beklediğimiz bizim enflasyonun düşecek falan denilen şey düşmeyecek, aksine artacak. Böyle bir ortamda Amerika Birleşik Devletleri faiz artırımına gidiyor ki ben gene herkes sıfır yirmi beş beklediği zaman sıfır elliyi söylüyordum. E, çünkü Amerikan ekonomisinin de rakamlarına baktığınız zaman siz enflasyonu düşürmek için belli politik araçlar var. Onları kullanacaksınız. Yani tekerleği yeniden icat edecek bir halimiz yok. Onlara baktığınız zaman gördüğümüz şu: Amerika kaçınılmaz olarak sıfır elli faizini mutlaka yapacak ama sıfır yetmiş beşi yaparsa hiç kimse şaşırmasın. Çünkü Amerika'da enflasyon gittikçe yükseliyor. sekiz buçuk enflasyonla karşı karşıyayız. Bu gelecek ayın yüzde onla, yani Nisan ayının enflasyonun yüzde onla olması kaçınılmaz hale geliyor. O nedenle üç dört Mayıs'ta yapacakları toplantı çok önemli bir toplantıdır. Yalnızca Türkiye için değil, bütün gelişmekte olan ülkeler için önemlidir. Çünkü bizden o zaman yüzde sıfır, varsayalım ki sıfır nokta yetmiş beş faiz artırımı yaptı ve bilanço küçültmesini de herkes Haziran falan diyor ama Mayıs ayında yapmaya başladığını açıkladığı zaman Türkiye'de piyasalar allak bullak olacaktır. Siz o zaman dolar satarak da kuru engelleme şansınız ortadan kalkacak. O nedenle bunların hepsini bir bütün olarak değerlendirdiğimizde Türkiye'yi bir kasırgalı günler bekliyor çok rahatlıkla diyebiliriz.
Şimdi aslına baktığımızda tabii ki tüm dünya enflasyon, e, enflasyonla mücadele ediyor ama Türkiye adeta enflasyonun altında ezilmiş durumda. Bakan Nebati'nin söylemleri var. E, Aralık'a kadar enflasyon pik yapacak, yeni zirveler göreceğiz ama Aralık'tan sonra bir düşüşe geçilecek dedi. Aralık'tan sonraki plan ne olabilir de bir düşüş hesaplanıyor sizce?
Bir, bir planları yok. İşin tuhaf tarafı o. Yani Aralık'ta enflasyon yüzde on bir nokta bir arttığı için baz etkisi diye bir şey vardır. Yani ona güveniyor. Ama yani böyle giderse o yüzde on birin de üzerinde çıkacağı için orada da gene enflasyon düşmeyecektir. Yani e, bizi yönetenlerin cidden e, akıllarını başlarına almaları gerekiyor. Yani piyasaları ve halkı kandırıyorlar. Yani siz baz etkisi olarak enflasyonu düşseniz ne olacak? Sizi e, domatesiniz ucuzlayacak mı? E, ucuzlamayacak. Yani siz geçen yıl Aralık ayında yediğiniz domatesin fiyatıyla bu yıl Aralık ayında yiyeceğiniz domatesin fiyatı bir ucuzlama olmayacak. Aksine artacak. O baz etkisi dediğimiz bir şey vardır. Baz etkisine dolaylı olarak düşeceğini varsayıyor. Ama yüzde on birin üzerinde gelirse ne olacak? Ki bu gidişle yüzde on birin üzerinde çıkma olasılığı çok yüksek. Bakın çünkü başka rakamlara baktığınız zaman onu görüyorsunuz zaten. Yani bugün enerji fiyatları, gene söyledim, Rusya savaşı kısa vadeli bir savaş olmaktan çıktı artık. Uzun vadeli bir savaşa dönüyor. Uzun vadeli bir savaşa döndüğü zaman burada gelecek turizm gelirleri bizde gelmeyecek. Başka bir sürü tarım fiyatları artacak. Bütün dünyada artıyor. Bütün dünyada enflasyon artıyor. Enerji fiyatları artıyor. E siz yüzde onun da üzerinde çıktığı zaman ne yapacaksınız? Yani baz etkisine güvenerek yapılan açıklamaların hiçbir bilimsel yanı yok. Yani o baz etki zaten e, enflasyonda da tartışmalı bir konudur. Yani siz yıllık, yıldan yıla mı almak lazım? Aylık aylık e, rakamlara bakıp onu mu değerlendirmek lazım? Yani enflasyondaki enflasyon ortadan kalkmayacak. Fiyat artışları fiyat artışları devam edecek ama fiyat artış oranı düşecek. Onu söylemeye çalışıyorum. Sizin yediğiniz domatesi, biberi, bunlar gene fiyatı artacak. O nedenle halkın enflasyonu dediğimiz enflasyon da yöneticilerin enflasyonu birbirinden ayrışmasının temel nedeni de o. Herkes baz etkisiyle konuştuğu için böyle oluyor. Bir bizim bir finans kurum başkanımız var. Benim de liseden lise sınıf arkadaşımdır. Ocak ayında fiyatlar düşecek dedi. Düştü mü?
Ve düşmedi. Yani arkadaşlar Kabataş Erkek Lisesi'nde matematik kültürümüz iyidir bizim. Ama arkadaşımız e tabii başka nedenlerle onu söylemek zorunda kaldı. E, şimdi Nebati de, Sayın Nebati de aynı şeyi söylüyor. O nedenle bu tür açıklamaların bilimsel hiçbir yanı yok. O nedenle tartışmaya bile değeceğini düşünmüyorum.
Evet. Ondan önceki tahminlerinin de zaten Mayıs'a dair tahminlerinin de en azından tutmayacağını biz gelen rakamlardan görmüş oluyoruz.
E, hiçbir anlamı olmadığını gördük. E, göreceğiz.
Tabii.
Ben iddialı bir şekilde söylüyorum. Mayıs ve Haziran aylarında biz enflasyon eğilimi, artış eğilimi devam edecektir fiyatlarda.
Hı hı. Türkiye'nin tabii enflasyon sorununun yanında bir de çok önemli bir sorunu da var.
Bunu çok iddialı bir şekilde söylüyorum.
Belki çok az gündeme geliyor ama ciddi bir dış borç sorunumuz var ve artık e, Türkiye hakkında temerrüt e, konuşuluyor. Sizce böyle bir şey söz konusu olabilir mi?
Bakın Arjantin e, bununla birkaç kez karşı karşıya kaldı. E, şimdi daha yeni Sri Lanka kaldı.
Hı hı.
E, Rusya'nın e, Mayıs ayının başında temerrüte düşeceği kesinleşmiş gibi bir şey hale geldi. Bu gidişle eğer aklımızı başımıza toplamazsak bizim de düşeceğimiz nokta o noktaya doğru gidiyor. Zaten kredi derecelendirme kuruluşlarının bize verdiği notlar oraya doğru gittiğini gösteriyor. Yani o nedenle bakın biz biraz önce bir rakam söyledim. Yani yüz yetmiş altı milyar dolar biz Şubat'tan Şubat'a borç ödeyeceğiz. Bunun çok önemli kısmı da yüz on iki milyar doları sanırım özel sektör ödeyecek. Yani bu devletin borcu, önceden bizim dış borcumuz ağırlıklı olarak dış borcumuz kamu ağırlıklıydı ve o nedenle bunun yurttaşlara yansıması olmuyordu. Bugün ise biz yurt dışından ağırlıklı olarak şirketler ve bireyler borçlandığı için bu nedenle baktığımız zaman bizi halkı ilgilendiren bir krize doğru gidiyoruz.
Evet.
Bunların hepsini bir bütün olarak değerlendirdiğimizde ben şunu söylüyorum. Yani biz bir ağırlıklı bir döviz krizi yeniden yaşayacağız. Yani biz Kasım Aralık'ta yaşadığımızı biraz daha ağır hale gelip gelecek biçimde yaşayacağız ve bundan devlet değil ağırlıklı olarak bizler, yurttaşlar etkilenecek. O nedenle bizi yönetenlerin artık günü kurtarmak uğruna geleceğimizi tehlikeye atmaktan vazgeçmeleri gerekiyor. Yani oturup aklı başında bir politika demeti ortaya koymaları gerekiyor. Yani bu inattan da vazgeçmeleri gerekiyor. Yani yüzde yetmiş, e, şimdi bakın başka tehlikeleri size söyleyeyim. Yani yakın gelecekte bizler maaşlarımızla ev alabiliyorduk, araba alabiliyorduk. Onları alamaz hale geleceğiz. Niye? Bunların hep bakın insanlar ne yapıyor?
getiriler negatife döndüğü için paralarını gidiyorlar ya eve yatırıyorlar ya borsaya yatırıyorlar. Bakın borsadaki artış yabancı geldi diye artmıyor. Niye artıyor? İnsanlar parasını bankaya yatırıp ya da dövize yatırıp negatif gelir elde edeceklerine borsaya gidiyorlar.
Evet.
Borsada da müthiş bir büyük yatırımcı bu işi hallediyor ve alt kesimlere baktığınız zaman alt kesimler bundan büyük bir zararla çıkması kaçınılmaz hale geliyor. Aynı şey ev fiyatlarında. Bizler ikinci, üçüncü bazı evler onuncu, on beşinci, yirminci evi ne alıyor? Niye? Çünkü oraya yatırarak parasını, kendi parasını korumaya çalışıyor. O nedenle bizim yurttaşlarımızın, yani çalışan ücretli kesimlerin ev alma hayalleri bile ortadan kalkar hale geliyor. Bunların hepsi ne bir politika demeti olarak düşünmeniz lazım. Yani yalnızca dövizi tutacağım dediğiniz zaman başka sorunlar ortaya çıkıyor. Onun için ekonomi bir bütündür. Yani ekonomide bir, bir yeri yapayım derken başka yerleri yıkarsınız. O nedenle makro dediğimiz, makro ekonomi dediğimiz bir ekonomi boyutu var ve genel denge modelleri var. Yani o modeller durup dururken kurulmamış Kübra Hanım. Yani bir gerekçesi var o modellerin. O model bizler bilimi dışarıda tuttuğumuz için günübirlik N A S gibi hikayelerle uğraştığımız için bunları ıskalıyoruz. Bunları ıskaladığımızda da olan halka oluyor. Ve yakın gelecekte halk, halkın artık ev, araba hayalleri bile ortadan kalkacak duruma doğru gidiyoruz. Ve bunların hepsini bir düşündüğünüzde sorunuza geleyim. Türkiye'nin temerrüte düşme riski giderek artıyor. Umarım olmaz.
Evet, sizler de özellikle Mayıs ve Haziran aylarına dikkat çektiniz.
Olursa bundan hepimiz kaybedeceğiz çünkü.
Ee, tabii vatandaşı bekleyen tehlike her geçen gün büyüyor azalacağına. Sizin de belirttiğiniz gibi kuru tutmak aslında kimseye yaramıyor. Önemli olan enflasyonun önünü almak diye düşünüyorum. Bizler çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız, sorularımızı yanıtladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Yeniçağ T V ekranlarından gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Şimdilik yayınımızı noktalıyoruz. Hoşçakalın.